Aa.
Evet, şimdi ben ne söylersem aynısını söyle.
Ve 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 ve.
Oyununa başlıyoruz. O zaman önce merhaba Derin, merhaba Doruk.
Anne.
Efendim.
Şimdi
Aa, <laughs> tamam. Şimdi ben ne söylersem söyle, tamam mı Doruk'cum? O zaman önce ne diyoruz?
Merhaba.
Merhaba dedik. Ee, like atın.
Yakatın.
Ee, kamera. Ama gel aşkım. Gel kardeşin sonra yersin gel. Ama önce söyleyeceğimizi söyleyelim. Aşkım. Hadi. Ee, kamera.
Kamera.
Kameraya bakarak konuş. Ka- Tuvalet.
Kamera. Tuvalet.
Tuvalet. Merdiven.
Merdiven.
Abajur.
Abuzur.
Bilgisayar.
Bilgisayar.
E, laptop.
Laptop.
E, kulak.
Kulak.
E,
Bongo.
ne?
Bongo.
Bongo ne? Ama sen bunların hepsini doğru söyledin. Sen hiçbirini doğru söylemiyordun. Tuvalet.
Tuvalet.
Tuvalet, evet. Oh, yes. Evet. Ama bir kalk kalk.
Bir dakika.
Ya bunlar ne ya?
Beni uyusun.
Tamam sen uyuyarak. Tamam uyuyarak. Uyuyarak. Tamam bir de şunu söyle. Dur. Ee, baş... Ha buldum. Mutfak.
Mutfak.
Muftak. <laughs> Muftak. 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 Ee, başka ne vardı? O zaman kardeşinle birlikte şarkı ödülü kazandınız. Ha, hayır hayır bunu söyleyin. Bunu. Ya aşkım. Derin. O zaman sen şarkı söyle Derin.
Deva da, deva deva.
Ara ara ara. Derin şarkı söyle anneciğim. Ara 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 dugu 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 dugu. Ama abin durmuyor, ne yapayım kızım ya? Ne yapayım anneciğim, ne yapayım, öyle tepene tepene çıkıyor senin. Ben de o zaman oyun oynamıyorum, vazgeçtim.
Ya.
Ben oyun oynamıyorum. Ben de oyun oynamıyorum. Gıdıklama oyunu oynuyorum. Kızım, abinin otur otur buraya otur buraya otur buraya otur. Otur buraya. Tuvalet, tuvalet, tuvalet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. bir, iki, üç deyince gülmek yasak, tamam mı?
Hmm.
Tıp yapacaksın. bir, iki, üç. Tıp. Gülenin ağzına yılan kaçar.
Aa.
Sakın bak, ne olursa olsun gülmeyeceksin, tamam mı? Gel aşkım. Bak ne olursa olsun gülmeyeceksin, tamam mı?
Bir dakika.
bir. Bir dakika tamam. bir, iki, üç. Kendini tut. Gülmemek için tut. Peki o zaman peki şunu da yapalım. Bak bana. Ee, şimdi ben sana bir, iki, üç deyince ağlamayacaksın. Tamam mı? bir, iki, üç. Sakın ağlama. Bak sakın o gözlerinden yaş akmasın sakın. Anneciğim sana ne söylersem söyleyeyim ağlamayacaksın, tamam mı? Artık seni parka götürmeyeceğim. Artık parkta arkadaşların olmayacak. Artık hep evde oyun oynayacaksın. Hep tek başına kalacaksın. Hep tek başına kalacaksın. Ağlama. Sakın ağlama. Gel. Tamam gel. Sakın ağlama. Ağladı. Kazandık. <laughs> Ama şimdi Doruk ikinci oyunu da başarıyla geçti. Ee, birinci de kahkaha krizine girdi. İkinci de ağlama krizine girdi. Üçüncü de bakalım bak. Sana ne dersem diyeyim kızmayacaksın. Tamam mı? <laughs> Evet, böyle güleceksin. Ne dersem diyeyim kızmayacaksın. Doruk, e, ben senin bütün arabalarını yanlışlıkla çöpe attım. Hepsi artık çöpte. Yani hatta Sonic'lerin, e, polis arabaların. Aa!
Tamam.
<laughs> Kızdı. Doruk üçüncüyü de geçti. Şimdi ne yapalım? Hmm, ne yapalım acaba? Düşünelim, düşünelim. Gülmeyi yaptın. Ee, ağlamayı da çok iyi yaptın. Ee, kızmayı da çok iyi yaptın bence. Ee, e,
Ama bir daha öyle söyleme.
ne söylemeyeyim annem? Tamam şimdi elimi öp barışalım. Ama barışalım. Sonra arkadaşlara bir de Roblox oynayalım. Ne, bunu sevdin galiba. <laughs> Kimle oynayalım?
<laughs>
Kimle en çok Roblox oynamayı kimle seviyorsun?
Belki ben sonra.
Aa, beni sevmiyor musun?
Seninle de oynamayı seviyorum.
E, ama bana sen öğrettin zaten.
Ben bir
O zaman arkadaşlara bay bay de.
Aslında ben şimdi.